Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bildiğim kadar Türkçe konuşacağım. İlim emanet olduğu için konuşmak zorundayım. Ve uydurma hadisler deşifre silsilemize devam ediyoruz. Ve bugün elimizde böyle bir kitap düştü. Zinaya Yaklaşmayın Risalesi. Tabi müellif bize ilgilendirmez çünkü biz ilim ile meşgul olduğumuz için böyle konulara girmiyoruz. Ve direkt sayfa 24. Müellif burada bir metin yazmış ve Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem isnad etmiş. Çünkü bu metnin sonunda buyuruyor ifadesi kullanmış. Yani bu Efendimizin sözü olarak beyan etmiş. Bu metin şöyle. Luvata yapan insan bütün denizlerle yıkansa da temizlenmez. Ancak tövbe ederse Allah kabul eder. Tabi müellif hiçbir kaynak vermemiş. Hiçbir masdar göstermemiş. Ve gördüğünüz gibi buyuruyor. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme isnad ediyor bu söz. Kaynak vermedi ne için bilmiyoruz. Ama biz bu metnin kaynağını size göstereceğiz. Ebu Talib el-Mekki Kutul Kulub kitabında 2. cilt sayfa 512 bu metne zikrediyor ama asla Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme isnad etmiyor. Ne diyor? Ve fil haber. Haberde böyle bir rivayet vardır. Haberde yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem asla isnad etmiyor. Şayet Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem bu metne ait ise Ebu Talib el-Mekki kitabına bir sürü hadisler vardır ve orada direkt diyor hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi ama burada hiçbir şekilde Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve selleme isnad etmedi. Ayrıca ikinci kaynak aynı şekliyle rivayet etmiş, aynı şekliyle zikretmiş. İbnül Hac el-Medhal kitabında 2. cilt sayfa 9 aynı şekil şöyle diyor. Ebu Talib el-Mekki irad etmiş bu hadis, yani zikretmiş bu hadis ama yine ve fil haber, haberde ve asla Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme isnad etmiyor. Gelin bakalım İslam muhaddisleri, hadis alimleri bu metin hakkında ne diyorlar? İmam Sehavi El-Mekasidül Hasene kitabında sayfa 544 Bu hadise zikrediyor ve bu hadise benzer lafızlara da zikrediyor. Sonra şöyle diyor. Ve kullu ma fi ma'nahu batilun. Bu ve bunu benzer aynı mana taşıyan hadisler batıldır. Ayrıca Telhisu Kitab-ı Mevduat li İbnül Cevzi, İmam Zehebi güzel bir çalışma yaptı. Mevzuat kitabında telhisine, özetine yazmış. Sayfa 291. Bu metne zikrettikten sonra şöyle dedi. Ve fi Muhammed İbnül Abbas bin Süheyl. Muhammed bin Abbas bin Süheyl bu metnin ravilerinden birisi. Muhammed İbnül Abbas İbn Süheyl. Hükmü nedir? Ne demiş? Kezzab. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem üzerine yalan söylüyor. Yani yalan hadislere uyduruyor. Ayrıca Keşfül Hafa İmam Acluni sayfa 139. Bu hadis zikrettikten sonra dedi ve zekarahu İbnül Cevzi fil mevduat. İmam İbnül Cevzi mevduat, uydurma hadisler topladı kitap mevduat dedi ya. Bu kitap içerisinde İbnül Cevzi zikretmiş. Ve kâle fil mekasıd, yani İmam Sehavi Mekasıd kitabında ne demiş? Bunu ve bunun manasını taşıyan hadisler batıldır. Ayrıca İmam İbn Arrak Tenzih-ü Şeria 2. cilt sayfa 220 bu hadisi zikrettikten sonra şöyle dedi. Bu hadisi Muhammed İbnül Abbas İbn Süheyl'e uydurdu. Yani ne demek? Uydurma demek. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylenmiştir. Ayrıca İmam Suyuti Ali kitabında 2. cilt sayfa 168 bu metin zikrettikten sonra şöyle dedi. Kâlel Hatibu, İmam Hatip şöyle dedi. İbn Süheyl ve huve vada'ahu ve rakkebehu ala hâzel isnad. Bu metni İbn Süheyl uydurdu ve bu isnadın üzerine bindirdi. Yani uydurmadır. Ve bu kadar açık ve net uydurma beyan etmişler ulemalarımız. Hala din tüccarları böyle hadislere sahih gibi milleti arasında ticaretlerine yapıyorlar. Onun için bu hadis uydurmadır. Gördüğünüz gibi alimlerimize çok güzel beyan ettiler. Hatta kim uydurdu bile izah ettiler. Bu yüzden bu kitaptan Allah için size uyarıyoruz. Bu kitap içinde dolu uydurma hadisler vardır. Ve inşallah bu hadisleri tek tek işleyeceğiz ve size de beyan edeceğiz. Cuma'ya kadar takipte kalın. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.